Arkadaşlar ben Zahid. Bugün sizlerle bir tane işçi problemleri sorusu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Esra ile Ferdi birlikte çalışarak bir işin tamamını 6 günde bitiriyor. Aynı işte Esra 2 gün, Ferdi 3 gün çalıştığında ise işin 4/9'unu bitiriyorlar. Buna göre Ferdi bu işin tamamını tek başına kaç günde bitirir? Bu soruyu iki yolla çözeceğiz arkadaşlar. Birinci yola anladıysanız ikinci yola bakmanıza gerek yok. Lütfen soruyu çözmeden önce, çözümü izlemeden önce kendiniz deneyin. Arkadaşlar Esra'ya kısaca E, Ferdi'ye de kısaca F dersek klasik işçi denklemimizi yazalım. 1 bölü E artı 1 bölü F, 6 günde yaptıkları için 1 bölü 6 diyoruz. Bu bizim birinci denklemimiz. İkinci denklemimiz de şu şekilde. Esra'nın 2 gün, Ferdi'nin 3 gün çalıştığı denklem şu şekilde. 2 bölü E artı 3 bölü F eşittir. İşin tamamını bitirmiş olsalardı 1 diyecektik. Fakat 4 bölü 9'unu bitirdikleri için 4 bölü 9. Buna da 2 diyelim arkadaşlar. Öncelikle birinci denklemi çözelim. Birinci denklemde paydaları eşitlersek F ve E dersek F artı E bölü FE eşittir 1 bölü 6. Daha sonra içler dışlar çarpımından 6F 6E eşittir FE buluruz arkadaşlar. Bunu aklımızda tutalım. İkinci denklemi çözelim. Yine paydaları eşitleyeceğiz. 2F artı 3E bölü FE eşittir 4 bölü 9. Buradan 18F artı 27E eşittir 4F çıkar arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Şurayı hemen silip devam edelim arkadaşlar. İki denklemi bulduğumuz iki denklemi tekrar yazalım. FE 18F artı 27E eşittir 4F arkadaşlar. 4FE tabi bu. Şurada da yazmayı unutmuşuz. Bu denklemin tamamını 4 ile çarparsak şuraya yazalım. 24F artı 24E eşittir 4FE arkadaşlar. Dolayısıyla 18F artı 27E eşittir 24F artı 24E eder. E'yi sol tarafa atalım 3E, F'yi sağ tarafa atalım 6F. Dolayısıyla E eşittir 2F çıkar arkadaşlar.
E eşittir 2F çıktı. Şimdi ilk yazmış olduğumuz denklemden E ve F değerlerini bulabiliriz. Neydi? 1 bölü E artı 1 bölü F eşittir 1 bölü 6 idi. Burada E gördüğümüz yere 2F yazacağız. 1 bölü 2F artı 1 bölü F eşittir 1 bölü 6. Bu şekilde F'yi buluruz. Bunu 2 ile genişletelim. 2F olur. Toplamda 3 bölü 2F eşittir 1 bölü 6. Dolayısıyla 18 2F Ferdi 9 günde bu işi bitirir. Esra da Ferdi'nin 2 katı günde bitireceği için Esra da 18 günde bitirir. Ama bizim sorumuz Ferdi'ydi. İşin tamamını tek başına kaç günde bitireceğiydi. Dolayısıyla cevabımız 9 arkadaşlar. Lahmacun yönteminde 18 tane lahmacunumuz olduğunu farz edelim. 18 olmasının sebebi bu sayının 6 ve 9'a bölünebiliyor olması. Şöyle 18 tane lahmacunumuz olsun. Şöyle 18 yapalım. Şimdi işin tamamını 6 günde Esra ile Ferdi bitiriyorlarmış. Dolayısıyla bu lahmacunu Esra ile Ferdi'nin 6 günde bitirdiğini farz edelim. Eğer bunlar 6 günde bitiriyorlarsa günde 3'er adet, toplam daha doğrusu 3 adet lahmacun yemeleri gerekir. Esra ile Ferdi 3 adet diyelim. Yanına da bir gün diyelim. Bir günde 3 adet yemeleri gerekir. Alttaki diğer cümleye geçelim. Aynı işte Esra'nın 2 gün, Ferdi'nin 3 gün çalıştığında işin 4 bölü 9'unu bitirdiğini düşünelim. Bunu da lahmacuna çevirirsek Esra'nın 2 gün lahmacun yediğini, Ferdi'nin 3 gün lahmacun yediğini düşünelim. Fakat Ferdi'nin yediği lahmacunları 2F ve F olarak ayrı yazalım. Lahmacunların tamamını değil de 4 bölü 9'unu bitirdikleri için 18'in 4 bölü 9'u 8 adet. 8 adet yiyebiliyorlar arkadaşlar. 2E artı 2F denklemini toplamını ilk denklemden, yani E artı F denkleminin iki katı olmasından dolayı kolaylıkla 6 olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla geriye kalan F de 2 adettir arkadaşlar. Ferdi'nin bir günde yediği lahmacun sayısını bulduk. O da 2'ymiş. Toplam lahmacun sayısı 18 olduğu için 2 çarpı x diyelim eşittir 18. Daha doğrusu buna evet x diyelim eşittir 18. Buradan x eşittir 9 çıkar arkadaşlar. Dolayısıyla Ferdi lahmacunların tamamını 9 günde bitirir arkadaşlar.